Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şahane bir poğaça tarifiyle geldim. Süt veya yoğurt kullanmadan sadece su ile bu kadar güzel kabaran, bu kadar güzel yumuşaklıkta pufuduk pufuduk harika bir poğaça yapacağız hep birlikte. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen tarife geçelim. Poğaçama 2 bardak sıcağa yakın ılık su kaseme alarak başlıyorum. Çok fazla sıcak olmasın, çok soğuk da olmasın arkadaşlar. 1 su bardağı da sıvı yağ üzerine ekliyorum. Gördüğünüz gibi kullandığım bardak 200 mililitrelik klasik su bardağı. Şöyle yarım paket yaş mayam var. Yaş mayayı da içerisine bırakıyorum. Dediğim gibi suyunuz çok sıcak olmasın ki mayayı pişirip öldürmesin. 2 yemek kaşığı da toz şeker ilave edip mayayı iyice eriyene kadar karıştırıyorum. Şöyle bir yumurtam var. Beyazını poğaçamın içerisine koyuyorum. Sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum. Karıştırdıktan sonra ayırdığım 5 su bardağı unu önce ekliyorum. 1 tatlı kaşığı da tuz ekledikten sonra hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Tekrar un ilavesi istediğim kıvama gelene kadar ekleyeceğim. İlk etapta 5 su bardağı kullandım. Normalde 6 su bardağı un alıyor bu poğaça. Ama ben her zaman temkinli olmak için unların kalitesi değiştiği için ilk etapta 5'ini kullandım. Şöyle içerisinde topak kalmayacak şekilde güzelce yoğuruyoruz önce arkadaşlar. Poğaçanın hamurunun güzel yoğrulması, iyice özleşmesi çok önemli. Evet, hala çok fazla ele yapışan bir kıvamda olduğu için hemen 6. su bardağımı da ekliyorum. Kasemin kenarlarında şöyle bir toparlayarak hamurumu yoğuruyorum. Poğaça hamuru çok fazla un almamalı arkadaşlar, söyleyemedim. Hala elinize yapışan bir cıvıklıkta olması gerekiyor hamurun. Evet, toparlandı. Üzerini kapatıyorum poşetle. 30 dakika kadar sıcak bir ortamda mayalanmaya bırakıyorum. 30 dakika sonra gördüğünüz gibi kendi büyüklüğünün 2 katına ulaşmış. Şimdi bir havasını alacağım. Alırken elime yapışmaması için hafifçe unluyorum üzerini. Dediğim gibi bakın burada kıvamını daha iyi göreceksiniz arkadaşlar. Ele yapışmaya devam eden bir kıvamda olması gerekiyor poğaça hamurunun. Una doymamış olması gerekiyor. Bu sizi endişelendirmesin. Elime yapışıyor diye hala un eklemesi yapmaya devam etmeyin. Ekmek gibi bir poğaçanız olur. Puf puf lezzetli kabarık bir poğaçanız olmaz. Havasını aldıktan sonra hamurumu şöyle tezgahımın üzerine boşaltıyorum.
Bakın hala elime yapışıyor. Elinize yapışmasını engellemek için elinizi hafifçe sıvı yağla yağlayabilirsiniz veya benim gibi hafif bir un serperek işinizi kolaylaştırabilirsiniz. Şöyle bir toparlıyorum. Hemen küçük bezeler halinde keserek şöyle elma büyüklüğünde ya da portakal <laughs> büyüklüğünde diyeyim bezeleri ayırıp unladığım tezgahımın üzerine biriktiriyorum. Bezelerimizi hazırladık. Şöyle yanıma sıvı yağ alıyorum. Sıvı yağ tezgahıma ve elime sürerek her bezemi oklava ya da merdane kullanmadan elimle yuvarlak bir şekilde genişletiyorum. Beyaz peynir kullandım arkadaşlar ben. İstediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Ortasına beyaz peynirimizi koyduktan sonra iki ucunu kenarlarına katlayıp diğer uçlarıyla da sarıyoruz. Şimdi tekrar göstereceğim. Yağlanmış fırın tepsisini alıyorum. Tepsimin tabanını katı yağ ile yağladım. Elimle hamurumu açıyorum. Ortasına birazcık peynir koyuyorum. İki ucunu kenarlardan içe doğru, diğer ucunu da üstüne doğru kapatarak yuvarlak şekiller elde ediyorum. Tabii bu şekil yapmanız şart değil. Yuvarlak yuvarlak da yapabilirsiniz. Ben bugün değişik olsun diye böyle bu şekilde, yani sandviç şekli mi deniyor, ne deniyor? Rulo, pardon, rulo şeklinde katladım. Hemen tepsi mayası için üzerini örtüyorum. Bir 20 dakikada poğaçalarımı tepsi mayası için sıcak bir ortama bırakıyorum. Tepsi mayası poğaçada önemli arkadaşlar. Daha güzel poğaçalarınız olur. Şimdi kalan sıvı yağımı ve şöyle bir yemek kaşığı kadar sütümü ayırdığım yumurta sarısının üzerine döküyorum ve karıştırıyorum. Sıvı yağ da bir yemek kaşığı kadardı arkadaşlar. Hemen poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Poğaçalarım kabarmış, mayalanmışlar. Yumurta sarılarını sürerken çok dikkatli olun. Poğaçalarınızın mayasını kaçırmayın arkadaşlar. Fazla örselemeden çok nazik hareketlerle yumurta sarısını sürün. Dediğim gibi hamura batıracak veya hamuru örseleyecek olursanız mayanın gazı kaçar ve poğaçalarımız geri söner. Evet, yumurta sarılarını da sürdük. Şimdi 180 derecede ısınmış olan fırınımıza gönderiyoruz. Üzeri altı kızarana kadar bu süre 30 dakika kadar sürebiliyor. Pişiriyoruz. Fırın ısısı da çok önemli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde piştiler. Hızlı pişirirseniz poğaçanız çabucak kızarır. İçi çiğ kalır arkadaşlar. 180 derecede ağır ağır pişirmek önemli. Şimdi birazcık üstünü örtüyorum. Yumuşak ama biraz daha yumuşasın diye. Bir 5 dakika kadar üzerine bez örterek beklettim. Gördüğünüz gibi Oldukça yumuşak ve çok lezzetli. Bir de diğer bir özelliği de çabuk bayatlamıyor arkadaşlar. Suyla yaptığımız için birazcık daha tazeliğini uzun süre koruyor. Sütlü ve yoğurtlu poğaçalara göre daha uzun süre bayatlamadan kalabiliyor. Bu poğaça tarifini mutlaka deneyin. İnanın diğerlerini unutup sürekli bununla yapmaya başlayacaksınız. Hemen şöyle köşeden bir tanesini çıkarıyorum. Birbirine yapıştıkları için şöyle bıçakla ayırmaya çalıştım. Hala çok sıcak. Bakın altı, üstü çok güzel bir şekilde pişti. Yumuşacık, puf puf. Hemen içinde bölerek göstereyim. Hala sıcak arkadaşlar. Birazcık dinlenince daha da güzel olacak. Bakın. Çok güzel bir poğaça oluyor. Benim sadece su ile yapılan poğaça tariflerimi deneyen arkadaşlar bilirler. Gerçekten garantili ve de çok güzel bir tarif. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Yumuşaklığından, lezzetinden hiçbir eksilme yok. Bakın yumuşacık. Yani daha nasıl gösterebilirim diye düşünüyorum. Gerçekten harika bir poğaça tarifi. Bütün poğaçalarınızı gönül rahatlığıyla bu tarifle yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir diyorum arkadaşlar. Bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Şuradaki bir parçayı da koparıp ağzıma <laughs> atacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.